All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt!
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 veya Grand Theft Auto 5 videosundan hepinize merhabalar. Birinci bölüm olarak başlayacağız. Biraz sesler yüksek olabilir. Onları ayarlayacağız şimdi. Ufaktan bir hatta ayar çekelim onları. Ayarlar kısmına gelelim. Ses kısmına gelelim. Çok az bir şey bu. Bir saniye, niye kısamadık bunu? Heh, ok tuşlarıyla kısabiliyoruz. Müzik seviyesi 0 olacak zaten. O konuda bir sıkıntımız yok. Ondan sonra oyun kumandasına gelmiyoruz. Grafikle alakalı yani ideal seviyede diyebiliriz sanki, değil mi? Evet, gelişmiş ayarlardan bir bakalım bir şeyler yapabilir miyiz diye. Belki ufak tefek ayarlamalar devam ettirebiliriz yani daha sonradan, yani bazı değişiklikler yapabiliriz burayla alakalı. Hatta şöyle aşağı taraflara geçebilirsek eğer bir kontrol edelim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani hemen hemen zaten yüksek, çok da büyük bir özellik istemiyor zaten GTA 5, Grand Theft Auto 5. Ben daha çok GTA 5 diyeceğim hani çok fazla uğraşmayalım, uzatmayalım şeyi. Birazcık daha kısalım sesi, bir saniye. Hemen birazcık daha kısayım ben sesi. Gerekirse yani render yaparken açarız biraz daha sesleri. Yani şu an iyi gibi. Benim sesim bastırmasın çok fazla. Birinci bölümümüzde soygun kısmını halledeceğiz. Ondan sonra bir araba çalma kısmı var. Onu halledeceğiz. Ondan sonra zaten bölümümüzün sonuna geliriz. Peş peşe bölümler paylaşmaya çalışacağım GTA 5'ten. Seriyi tamamen bitirmiş olalım bir kez daha. Ben daha önce bitirdim bir kere. %77 seviyelerini falan geldiğimizde bitiyor oyun.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Tamamen bitirmek için işte çeşitli yerlerde saklanan bir şeyler var. Onları falan bulmamız lazım yani. Sürekli onlar için uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde silah tutarak adamları içeriye sokuyoruz.
Kill us in here.
Güvenlik görevlisini de içeriye sokacağız.
We didn't do shit to you.
Şeylerde diyor. Bu arada altyazıları da açmam lazım sanırım. Değil mi? Onu da ayarlayalım hemen. Oyunda değil pardon, ayarlarda. Acaba nerede altyazı? Bakalım hemen ona da hızlı bir şekilde. Sohbet değil, bildirimlerle alakalı değil. Kaydetme, otomatik kaydetmeyi açık tutalım. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Altyazılar gördüm. Açalım. Tamamdır. Geriye geldiğimizde sesleri anlayacağız artık şu andan itibaren.
All set! Phone it in!
Kurulum tamam. Telefonu al falan diyor. Bombayı patlatmak için telefonu kullan diyor. Hemen yön tuşlarıyla basıyoruz. Arıyoruz bomba telefonunu. Klasik bir şekilde. Burada kasanın bombasını da patlatmış oluyoruz. Gayet güzel bir görselle, efektle. GTA 5 2013 oyunu olması lazım. 2013'te çıkmıştı. 2015'te mi 2014'te mi ne de PC versiyonu aktif olmuştu galiba. Veya birkaç yıl daha önceden çıkmış olup 2013'te PC aktif olmuştu. Öyle bir arada bir ufaktan bir fark var yani konsol ve PC arasında. Yani tabii konsola satış yapmak için yapılan bir şey, normal bu. <clears throat> Biz Ben bayağıdır var bana.
There's enough here for us all to enjoy.
Bende Steam üzerinden var GTA 5.
Depends on how you look at it.
Daha sonra da Epic üzerinden de ücretsiz oldu zaten oyun. Epic üzerinden oynuyoruz şu anda. Ben Steam'de bitirdiğim için bir de Epic'te bitirdim. Belki daha sonradan Epic'ten Steam'e geçirebiliriz. Hani Steam'de daha fazla seviyorum yani oynanış tarzını.
I saw your face. I remember you. You forget 1,000 things every day.
İstatistik vesaire olayları bayağı güzel Steam'de.
How about you make sure this is one of them?
Epic'te çok fazla sevmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi alt tuşuna basıyoruz. Sağ karakteri geçtik.
I think.
Güvenliği vuracağız. Bakın. Vurduk, bitti. <laughs>
You didn't have to do that.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Şansı yok. Franklin'i kurtarmış olduk. Pardon, Michael'ı kurtarmış olduk. Franklin daha sonradan katılacak. Spoiler gibi oluyor da yani bilmem kaç yıl öncesinde oyunu zaten hani. Çok da şey takılmamak gerekiyor böyle şeylere.
I'm setting the charges.
Evet. İçeriden kapı açılacak.
So brace yourselves.
Bu atmosfer bayağı güzel yani. Karlı falan ortam var dışarıda. Bayağı güzel bir ortam. Güzel yapılan bir oyun zaten. GTA'nın hikayelerine laf söylemek mümkün değil zaten.
Fuck, you hear that? Siren.
GTA'nın hikayeleri inanılmaz seviyede zaten her zaman. İşte GTA 3'te de çok iyiydi. GTA 3'ü yıllar önce oynadım. Çok fazla anlamıyordum o zamanlar. Daha sonrasında birkaç kez daha oynadıktan sonra bayağı artık yani güzel bir hikayesi olduğuna eminim yani şu anda. Şu anki düşüncelerimle. Ki ilk zamanlarında oynadığımda da çok aşırı derecede güzel bir oyundu zaten.
For the consequence.
Öyle öldürüyoruz.
Blame the pricks who called you out here.
Hemen Michael'a geçiyoruz tekrardan.
Let's move. Come on.
Michael veya Franklin üzerinden oynayabiliriz. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Tamamen tercih meselesi şu anda artık.
Can't be many more cops in this town.
Şu diğer karakter de tanımadığımız bir karakter. Yani arkadaşımız.
This is fucked, man.
Onu oynatmayacağız oyun boyunca.
Thing is blown.
Hiçbir şekilde. Birazdan da bir şeyler olabilir. Belki onun başına bir şeyler gelebilir.
The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
Yerde falan hala son çabalamaları bayağı gerçekten güzel bir şey yani.
Let's get out of here.
Birazcık yapay zekada ufak bir sıkıntı yaşattı orada bizi oyun sanki. Bu şekilde bunu öldürüyoruz. Hemen yan koltuğa geçmeleri garip yani. Normal akan şehirdeki bir durum aslında o. Hani araba boş durmasın, tekrar yan koltuğa geçelim, o şekilde devam edelim kafasıyla yapılan bir şey.
Face against the glass.
Ama hikayede çok da önemli bir şey değil aslında bakarsanız o.
<laughs> You see that? Yeah, you're a real stallion.
<laughs> Trevor baş yapmayın dercesine böyle
Fuck, how'd that happen? Go, go,
küfür falan dönüyor yani. Ben onlara çok fazla okumam zaten. Hani ama oyunun içeriği bu yani. Yapacak bir şey yok. Silahların döndüğü bir yerde ufak tefek birkaç küfrün olması çok da önemli değil yani.
Guy's a dick.
Evet, Michael'a şu kontrolü bize salacak şimdi oyun birazcık. Çok az bir şey araba süreceğiz buralarda. Sevinçlerle beraber sürüyoruz arabamızı.
Let's get to the chopper.
V tuşuyla bu şekilde iç kameradan bakabiliyoruz oyuna.
We move quick, we can beat the train.
Ya gerçekten güzel bir oyun yani, ilk bitirdiğimde de mükemmel bir heyecan oluşturmuştu bende.
We're getting there. Cops coming our way.
<clears throat>
Be cool. They ain't made this car yet.
Evet. Bir an sağa mı dönecektik diye aklımda geldi de solda harita olduğunu
And I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Mike?
tekrardan aklıma gelince, hatırlayınca hemen ayarlamış olduk bu şekilde.
Go right. Beat the train, man.
Aman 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 aman. Space'e basmadan dönmemiz lazımmış sanki orada. Tren de geliyor zaten oradan. Yani ucundan bir dokundurdu bize. Olur o kadar. Yapacak bir şey yok.
You guys all right?
İyi misiniz diyor. Haydi arabayı terk edelim.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Helikoptere buradan gidebiliriz diyor.
Stick to the plan.
What?
Plana uyun diyor Michael.
Stick to the fucking plan. Come on.
Sevdiğim planına uy dedi şimdi de. Michael. Ufaktan bir mikrofonu aşağıya çekeyim de yazıyı okuyabileyim tam olarak.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Helikopter nerede? Burada bir çiftçi de bize bir ufaktan bir hoş geldin merasimi düzenliyor yani.
Someone must...
Şu adam Lester olması lazım yanlış hatırlamıyorsam yani.
Brad's gonna be fine.
Evet.
We gotta get the fuck
Brad mi? Ne garip, Lester'a da benzettim ben ufaktan onu. Michael da vuruldu.
out. Oh, Jesus.
Biraz amatörce bir soygun tabii ki, yani para için yapılmış bir şey.
T, you gotta get out of here.
Amatörce olduğu için o kadar profesyonel değiller.
God, I'm not gonna fucking gonna bleed out.
Trevor birazcık profesyoneli tabii bu işin.
No!
Çılgınlıklarıyla, manyaklıklarıyla. Hemen kaçıyoruz. Kaçtığımız anda da zaten animasyon ekranı geliyor tekrardan.
You, hey!
Tabadan bir kız, kadın.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead!
Arkadan da polisler geliyor şerifin eşliğinde. Ya kızı götürse daha kolay olabilirdi aslında işi yani. Devam ettirseydi. Ama tabii karlı bir hava. İzini kaybettiriyor Trevor buralarda. De arkasından sıkı dursun yani. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. İş işten geçti yani. Evet, soygun kısmı bu şekilde. Çok fazla uzun videolar olsun istemiyorum. Yani 20-25 dakika civarlarında bir video serisi oluşturmak istiyorum.
He was not always a good husband, not always a good citizen.
Her zaman olduğu gibi. Tabii bölümlerin ilerleyişine, bölümleri tekrarlayışımıza göre de değişebilir uzunluk süreleri.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Zaman zaman daha uzun videolar, zaman zaman daha kısa videolar olabilir.
Our Lord was
Bölüm bölüm gitmek istiyorum aslında. Hani her bölümümüzde bir tane oyun içerisi bir bölüm geçelim gibisinden bir düşüncem var ama o da çok fazla mümkün değil aslında bakarsanız.
perhaps we not judge. We are born
O yüzden biraz gelişi güzel bölümlerin akışına göre belki 2 bölüm, belki 3 bölüm, belki 1 bölüm şeklinde devam ettiririz dediğim gibi.
like anybody else.
Kendine bir bu şey yapmış galiba yani. Sahte ölüm düzenlemiş Michael.
But we know that you will show mercy to us.
Gördüğünüz gibi Michael Townley isimli bir mezar taşı gördüm orada. Evet, yazalım. Bunun üzerine yazalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz önce de tekrar sormuştu.
Your son, James.
Daha önce online'ına girmek için Epic Games üzerinden ufaktan birkaç bölüm geçmeniz gerekiyor yani.
He's a good kid.
Good kid?
Şimdi gene bir bölüm geçeceğiz zaten.
A good kid.
O bölümü geçeceğiz.
Why? Does he help the fucking poor?
Neden?
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Yardım eder? Hayır. Bütün gün kıçına yayarak oturur diyor. O saçma oyununu oynayıp uyuşturucu içip.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
Evet. <laughs> Devamı. Eğer evet. Tamam.
And what about you?
Bahsedersek diyor doktor.
What about me?
Benden mi dedi Michael.
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Yanları benim zamanımda yoktu diyor. Ben onun yaşındayken 2 defa hapse bile girmiştim diyor Michael.
I robbed banks, I ran whores, I smuggled dope.
Bankalar soydum. Uyuşturucu sattım.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
Yani zamana göre fırsatlardan bahsediyor yani
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
klasik bir konuşma.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked.
<laughs>
It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
İçerlenmiş Michael yani çocuğunu.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh,
Yani saatte mi alabilir yani. Neden olmasın?
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Bakarız zamana, duruma göre.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Buralara geçmeyeceğim yani hiçbir şekilde.
Embrace it.
Tamamen göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar.
Whatever you say, Doc.
Yani hiçbir şekilde speedrunner diye speedrun yapmıyoruz yani hiçbir şekilde. İşte hızlıca geçelim bitirelim gibisinden bir muhabbetimiz yok. Yani hikayeyi, oyunu yaşayarak oynayacağız. Belki daha sonradan yayınlarımızda FiveM üzerinden de RP videoları, yayınları gelebilir. Daha önce çok uzun zaman roleplay yaptım yani San Andreas Multiplayer üzerinden. Kurallarıyla alakalı işte terimleriyle alakalı inanılmaz bir bilgim vardı yani. Çok oynadım çünkü. Aşırı derecede oynadım yani öyle böyle değil. Ama FiveM ortamı da bir çok çok daha farklı bir ortam. FiveM ortamı özellikle sesli olduğu için yani bu iş. Bu arada müzik sıkıntı çıkarmasın diye geçmiş oldum oraya. Şimdi Franklin karakterine geçtik. Siyahi karakteri. Siyahi, zenci çok...
This nigga must got the baby dick.
Yani biz Türkiye'de çok söyleniyor yani zenci mi siyahi mi işte hangisi ayıp olur falan filan diye ama hiç kimse bunları ikisini derken de ırkçılık olsun diye söylemiyor açıkçası.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ben de o düşünceyle o
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
samimiyetle söyleyeyim ki ırkçılıkla alakalı bir söylem değil yani bana göre de bu.
Shit, for real, homie.
Tamamen kendi söylediğimiz hitap şeklimiz aslında bu.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga. He should have paid the nizzo.
Ama tutup da siyahi bir insana gidip hey zenci dememek de gerekiyor yani.
You got to grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I want to see what it do.
Bilmiyorum hiç muhabbetim olmadı çok fazla.
Hey, hit me on the speakerphone, Oh, it's like that?
Öyle bir arkadaşım olmadı yani ama denk gelmedik yani hiç.
Sure, homie.
<clears throat> Bu arada E'ye basılı tutarak bu arkayı kapatabiliyoruz derken aman. Arabanın sahibi geldi şu an. Bunda daha önce çok önceden ilk defa oynarken yaşamıştım bunu. Biraz oyalanınca burada sahibinin geldiğini unutmuşuz onu bakın. Hemen şimdi yolumuza devam edeceğiz. Sağ yolda bekliyor bizim adamımız. Caps Lock'a basarak Michael'ın, Franklin'in şeyini görürüz derken küçük bir görev başarısız olayına girmiş olduk. Üstünü açmayla kapatmayla uğraşırken tekrar başlatalım hemen. Bu sefer hızlı bir şekilde. Ufak tefek böyle başarısızlıklar olur yani.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Yapacak bir şey yok.
Shit, for real, homie.
<laughs> Açalım bu sefer.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo.
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Lo.
Beraber kaçacağız. Bu arabaları bir galeriye götüreceğiz.
Oh, it's like that? For sure, homie.
Daha sonra da evimize gideceğiz o galeriden. Orada da bölümümüzün sonuna geliriz. İlk bölümümüzün sonuna. Güzel bir şekilde tamamlamış oluruz ilk bölümümüzü GTA 5'te. Daha sonra zaten devamını çekmeye çalışacağız. Çekeceğiz yani. Tamamen bitirmiş olacağız yani bu seriyi.
Okay. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Bu şekilde devam edelim. Şu anda 90-100 civarlarında FPS alıyoruz yani.
Simeon ain't about to dock my pay again.
Gayet güzel. Çok yüksek ayarlarda. Görüntüyle alakalı sıkıntı yaşamıyoruz. Belki mod falan da kurabiliriz görüntü açısından.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Görüntüyü biraz daha canlandırmak açısından belki bir şeyler kurabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Homie, I'm good. Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Birkaç bölüm bir oynayalım bakalım. Videodan bir kontrol edeyim nasıl bir görüntü var. Ve modları incelememiz lazım birazcık da tabii.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
O şekilde işleyişimiz devam eder.
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Takip ediyoruz.
Get off the road!
Arabam çekil önümden çekil diye bir söz gördüm aşağıda. Cümleyi gördüm altta.
You ruined my day.
Buraya da girdik.
Oh, we filming shit here, huh?
Birini de öldürdük, hayırlı olsun. Artık bir de katiliz.
Yeah.
Caps Lock'la aslında halledebilirdik onu da yapmadık yani. Franklin'in özelliği var yani. Arabalarla alakalı Franklin, silahlarla alakalı Michael, delilikle alakalı da Trevor karakterleri zaten ön planda. Hepsinin kendine göre bir özelliği var yani, skill'i var diyelim veya ultisi var diyelim.
Yeah, whatever you say.
Ulti gibi bir şey oluyor aslında bakarsanız bu.
Please, homie. Hey, look out for yourself, dog.
Caps Lock'a basarsak hiçbir şekilde kaza yapmayız kolay kolay bununla.
Night, night. Fine.
Buradan sola dedi. Biraz geç söyledi. Çakallığını mı artık bilmiyorum ama.
Hey, open up, homie. Give me some room. Give me some room.
Lose some weight with your fat ass. This meant to be your shit.
Geliyoruz. İç kameradan da bu şekilde bakabiliyoruz.
Whatever you say.
Zaten V tuşuyla first person görünüme geçebiliyoruz. Aynı zamanda yayayken de.
Right, homie? But I hear you.
Sağdan devam. Biraz kötü sürüyorum yani. Bayağıdır oynamayınca yani araya girince, zaman girince birazcık sürüşle alakalı yeteneklerimizi kaybetmişiz.
You ain't even testing me.
Deneye deneye öğreniriz tekrardan.
You want to chump them things?
Takibe devam. Biraz arabalar güzel olunca gereksiz uzatıyor yani yolları bu da.
We buzzing the Union Depository, motherfucker. That super bank? Motherfucker, you an idiot.
Alttaki yazıları çok fazla okuyamıyorum. Hem şey yaparken hem sürerken hem okuyamıyorum yani. Biraz sıkıntılı olabiliyor o.
What you going slow up the road for, dog?
O kadar olur yani, yapacak bir şey yok.
Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
<laughs>
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Galeride görüşürüz deyip kaçışını gerçekleştirdi. Biz de hemen bu otoparktan çıkıp kaçalım buradan.
This don't make no fucking sense.
Kaçmak biraz sıkıntılıydı en son. Şuradan çıkalım. Şu an bir galeriye götürüyoruz dediğim gibi. Diğer adamımız kaçtı yani. Bizim mahalleden bir serseri kaçtı. Biz de aynı şekilde onun gibi kaçacağız. O arabalarda duran arabalarda çarpmasak iyi olacak. Haritada gördüğünüz gibi şeyler var zaten şu an polisin işaretleri. O radarların içerisine girmezsek eğer polis bizi unutmuş oluyor artık tamamen. Herhangi bir yerde bir polis, yaya polis veya işte araçlı polis ekip aracıyla görürlerse polis aracıyla ve radarına girmiş olursak direkt tekrardan aranma listesine girmiş oluyoruz. Yani aranan kişi oluyoruz. O yüzden kaçabildiğimiz kadar belli bir süre kaçmamız gerekiyor o radarlara, sinyallere girmeden önce. Kafasını yiyor yani. Daha hasar alıyordu galiba bununla beraber. Yani o nasıl bir dönüştür öyle ya. Hemen atladı direkt sol şeride. Geriye doğru gidebiliriz artık yani şu andan itibaren. Galeride de zaten. Galeriden sonra da evimize gideriz. Oradan sonra da bölümümüzü bitiririz artık ufaktan ilk bölümümüzü. Bu şekilde bir başlangıcımız olmuş olur bölümle alakalı. Hemen gidiyoruz bu şekilde. Dediğim gibi hikaye modundan biraz oynadıktan sonra, birazcık ilerledikten sonra hikaye belki RP olaylarına da girebiliriz. Yani roleplay olaylarına girebiliriz. Dediğim gibi Samp'ta, San Andreas Multiplayer'da oldukça fazla uzun zaman oynadım roleplay'i. Oradan aklımda kalan, yani mümkün değil unutmak yani oradaki yapılan rolleri. Aklımda hemen hemen bütün oyunla alakalı terimler var ama 5M'de işte GTA 5'te birazcık onu arcade'leştirmişler işte, free roam sunucuları çevirmişler.
You are a racist and I don't like you. And I
Roleplay olaylarını en azından.
You are all the same. You're disgusting.
O yüzden ufaktan bir sıkıntılı yani.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
<laughs> Çocuk da bu arada Michael'ın çocuğu yani.
That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand.
<laughs>
Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this shit.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Franklin evine dönebiliyor artık şu andan itibaren. Şuradaki araba da Franklin'in kendi arabası.
How about we fall through, homie?
Lamar da geliyormuş. Gel bakalım. Hemen evimize basıp gidiyoruz artık. Yani trafik kurallarına falan uyalım muhabbeti mümkün değil yani. Aşırı uzun olur yani.
This chump change.
Bir bölüm 10 dakikada bitecekse yarım saatte bir saatte biter yani.
How I'm gonna knock a bad, grown, sexy bitch if I ain't got a fat piece out?
Who you trying to impress?
Böyle bir vakit harcama kimsenin hakkı yok yani.
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
Ben de harcamayacağım doğal olarak. Yani gereksiz bir şey zaten.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Trafik ışıklarına uyalım bilmem ne yapalım olayları.
No, she's sexy.
O yüzden yavaş yavaş değil, birazcık
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis.
hızlı ve sert bir şekilde gireceğiz her yere, istediğimiz yere.
That's exactly how I like my women.
Ve hızlı bir şekilde tamamlayacağız olayları.
Man, shit, it's good to be home.
Böyle arka arka park edebiliriz sanırım. Bu karakterin bir tane motoru, bir tane de arabası var yani. O güzel bir şey yani. Franklin'e ait bir araba ve bir motor var.
What's up? Can a low come up in your crib?
Bu evde annesinin evi.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Annesini görürüz diye hatırlıyorum. En son annesi olması lazım evde.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
<laughs>
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon lawyer she fucking with.
Lamar bayağı aşağılıyor yani bizim karakteri.
Nigga.
Ne ya?
Oh.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Tıraşımıza bilmem neyimize her şeyimize laf söyledi yani.
Okay, we living on top of each other and
Kardeş dedik.
Sleep easy, America.
it ain't right.
Someone else is worrying about things so you don't have to.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby.
<laughs>
Episode of Moorhead Rides Again is brought to you by Los Santos Affordable Homes and Redwood Tobacco.
I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Konudayım çocuk, dinleme seni.
Before we start this week's episode of Moorhead Rides Again,
Sağlık paketlerini vesaire alarak işte canınızı doldurabilirsiniz gibisinden uyarılar veriyor. Buradan da hızlı kayıt olaylarını yapabiliriz. Kendimizi kaydedebiliyoruz ya da aldığımız kıyafetleri bu gardırop sayesinde değiştirebiliyoruz. Tamamen olayın özetini anlatıyor aslında. Oyun içerisinde yapabileceğimiz mekanikleri anlatıyor. Klasik GTA başlangıcı yani bu. Berbere git işte, berberi gösteriyor. San Andreas'ta berberle başlatmış mesela. Evet, görev başarılı. Genişlet dediğimizde odaklı sürüş yapmadığımız için çok fazla bir şey yok. Kazanan biz önden gidebilirdik aslında ama işte geçirtmedi bizi çok fazla. Barış içinde geldik. Araba tertemiz olursa galiba barış içinde geldik onaylanıyordu. O şekilde bir işleyiş var. Hemen E'ye basıyoruz. Kendimiz bir kayıt alalım. Ondan sonra da ilk bölümümüzün sonuna gelmiş olalım artık. %100 tamamen sorunsuz bir başarımla tamamlayacağımızı sanmıyorum, zaten mümkün değil. İlk bölümden zaten onu kaçırdık aslında bakarsanız. Ama çok da kötü bitirmeyeceğiz tabii ki. Bölümleri çok fazla uzatmayacağız. Çok fazla başarısız olmayacağız. O şekilde bitirmiş olacağız. Karakterimiz bu şekilde. İlk birinci karakterlerimizden bir tanesi. 3 tane karakter var. Sol altta zaten açılacak diğerleri. İşte Michael, az ilk baştaki çocuğu olan karakter. Doktorla konuşan karakter. Trevor ilk karlı bölümde, yani banka soygunu kısmındaki karakter. Baba baba diye bağıran karakter. Haluk gibi. Evet, Tamer Karadağlı gibi. <laughs> Ondan sonra Franklin de bu karakterimiz. Siyahi karakter bu. Bu şekilde bölümümüzün sonuna geldik. Buraya kadar izlemiş olan herkese teşekkür ediyor. Yeni videolarda, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.